Aha, evet. Bir nokta. Ne var? Ne var be lan? Su alam yok diyor. Adam beni. Adam beni vuracak. Ad Sulam yoktu. Beni beni. Aha, tap tap ah, tap tap. Su. Çoklu bomba. Vır, vır, vır. Vur vur vur. Gelin gömeyim. Gelin gömeyim. Cebettin Aferin. Ha. Aferin. Ha, Gel. Geldim. Tam da yer. Evet. Ha? ha

Çetme, çetme. Evet. Bir şey de iki nöfer. Bacı da öldürüyorlar üçüncü de. Gitme, gitme. Vuracaklar seni. Gitme gözde. Gitme. So, benim bayatım indi gelebilirsin. Tez. Tez, tez, tez. Benim bayatım sen kaldırınca vur. Tez ol, tez ol, Onu kaldırdı. Tez ol. Koyma kaldıran. Birim vurdum. Birim vurdum. Ay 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 ay. Ay ay arkadan vururlar beni. Tez gel şey. evet. Tez ol, tez ol vurdu... vurdu beni. Gözdefe. Öldür. Öldürdün onu. Ay ay ay. Ne, ne var, var, var ne var ne var. tez ol. Tez ol bitir onu. Tez tez. Bitir de plakanda. Plakanda. Öldürdüm.

Yaver manın dostu nədir? Da yedim. Da yedim. Aşağı. Ya yedim. Ya aşağı nə elə. Ada. Yaver manın elə. Getti. Cüllem. Ha, işte saç. Cide, cide, cide. Cüre, orada bular kimdi? Sizlerin cide Ha. Abi, ne bular? Cep kalası. Cep kalası Bu taraftan bu. Gözle gözle gözle. Gözle bir Gözle. Gördüm, arda Location. Kapatın, Enemy Down! burada. Mm -hmm. Çok iyi. the Location. Sana gittim. Aman. aldım. Mee, hiç koymayız. o arkada da. Gördüm, yani. da, burada da. Gördüm, gördüm, gördüm. Aldım, aldım aldım. aldım, aldım. Aldım, aldım, Gözde i̇şte bir daha var ardası. Ardası bir daha var. Çıt basıp rahatlaşıp diye. Geçen yerde onun için de Oyun alırsak her olur. Oha, mevldir, bəl, o, qara qram tomayot var. Səcəcə dur. Hə. Qardaş, çeydə var orda. Qara qram tomayot var. Amma mən öldürdüm, ha, dropdur. Çaq. Şo tərəfə baxıb. Yutanlık, ya, ya. Kalka gelme. Dropan götün lan. Ha. Kolları çaldım ya. Ne seyirsin var? Altı. Ben ki. Ne seyirsin? <laughs> olmaz. Vurmak dedim ben

8 adam qalıb bəs. İla. İla. Körpünü qoruyuram körpünü. Mən uzardan bura suya Körpünü qoruyuram maşın gəlir. Maşın gəlib dura dura. Özü alacam. Neçə nəfər? 2. Sıradır mı? Salak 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 gördüm seni. Kapım mene, kapım benim. Oho ne başka adam var? Vurdular seni. <laughs> Hiç olmaz. Qoy bunu alın. Qoy bunu alın belə imandır. Onun var, onun qalma, qalma, çarpmada, çudmada götür. Nə uzaqdır. Nə uzaqdır pirə. Vərgədə tez bu. O ölür mü? Abimin babatma. Qetdə birsə qaçır. Hələ qaçır. Maşınla mindiləri qarışdılar. Hardasan? Gəl. Bu suvarı, bu retro piyədə. Bax orda. Bax orda. O, sən çox aşağıdsan. Çoxsa gedin. Harda? Orda yox. Orda yox. Gəl, gəl, gəl. Orda yox. Orda yox, orda yox. Nə gəlirlər axı deyə. Mən yazı qalmışam 3 ada balasında. Bilmirəm hansına vuram. Maşın araya qaçdı. Bilmirəm. Maşındakılar araya qaçdı. Yenə biri sıxır mənə. İndi də başqası sıxır. O. Oh -oh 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 -oh. Hardasən? Hardasən? Gözde gözde bomba attı De. Hayda. Ey 800 e an, işte. adı adı görmedim de bomba. Or